2 dakika. Parayı kim yaratır? Bölüm 2. Neoklasik İktisat. Para nasıl yaratılır? Neoklasik iktisadın görüşü kısmi rezerv bankacılığına ve para çoğaltanına dayanır. Bu görüşün en somut biçimi Samuelson'ın 1948 yılında basılan Economics kitabında bulunur. 70 yıldır tüm ekonomi kitapları burada yazılanları alıntılar. Müşteri bankaya 1000 dolar getirir, banka %20'sini zorunlu karşılık ayırarak yeni bir müşteriye 800 dolar kredi verir. Kredi alan bu parayı başka bir kişiye olan ödemesinde kullanır. Bu başka kişi aldığı parayı kendi bankasına yatırır. Yeni banka %20 karşılığı ayırarak yeni bir müşteriye 640 dolar kredi verir. Samuelson anlattığımız işlemi matematiksel olarak bu tabloda göstermiştir. Ekonomi kitaplarında sıkça göreceğiniz bir tablodur. Gelelim para çoğaltanına. 1 bölü zorunlu karşılık oranı bize para çoğaltanı vermektedir. Örneğimizde zorunlu karşılık %20 iken para çoğaltanı 5 olacaktır. Sonuç olarak ilk bankaya getirilen 1000 dolar tüm varsayımların gerçekleşmesi halinde kendisinin 5 katı kadar yani 5000 dolar mevduatı yaratacaktır. Bir sonraki ders neoklasik iktisadın eleştirisi.